Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle kendi odamı yaptım. Şimdi de kendi mutfağım yok. Evin mutfağını yapıyoruz. Şimdi ben biraz yaptım tabi. Dayanamadım, yaptım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Yani normal olarak. Ya şu an bir konuşmadım. Neyi konuştuğumu bilmiyorum. Sonra burayı yaptık. Şöyle bir şey yani. Ama niye bak bunu bunun üstüne koyabiliyorsun. Böyle de olmaz. Böyle olabilir belki. Çünkü abi böyle. Abi burası farklı. Jetonla bir işimiz kalmadı. Buraya yalnız orayı sonra yaparız. Abi geç. Ee, ismini unuttum. Aynen. Tuzak kancasıydı galiba. Aynen. Fıçı yok, fıçı değildi. Neydi? Bakayım. Abi fıçı değildi de neydi?
İsmini unutmuşum. Varil. Aynen abi. Böyle de olmuyor. Ha, o, o zaman çok böyle bir değişik oldu. Böyle yapıyorum. Bu arada bizim evde cidden böyleler. Böyle mi? Ama böyle de değil ki evdekiler ya. Böyle olacak. Şunu da kaldır abi. Şuraya da nasıl? Çizim mi yapsın? Yok. Demir buraya koy. Bir şalter. Ama biraz değişiklik yapıyorum beyler. Şu an tam tamına aynısını yapamadığım için. Böyle yapıyoruz da. Buraya da blok koyarız abi. Cheat. Tamam. Masayı biraz daha büyük yapacağım. Bu aynı bunun boyutu işte.
bir, iki, üç, dört, altı işte aynen. Yani abi yaptık. Ama biraz değişik oldu. Kapı, kapı, onun kapı nasıl abi? Ama yanlış. Ya Allah ya havle ve la kuvvete. Aslında bunu koyalım ya. Ama ikisi ayrı olunca bir değişik hissettim. Bir de e, odamda birkaç değişiklik yaptım beyler. Göstereyim şimdi. Şimdi ilk odamın halini koyuyorum. İlk odamın ilk odamın hali resmini koydum. Yatağa dikkatli bakın ama yatakta. Videoya geri alın, yatağa bir bakın. Bir de şimdi. Bir de şuradaki tabloyu koymayı unutmuşuz. Ha, tablo koyulmuyor abi. Neyse. O kadar da önemli. Bu ne koydu lan? Oğlum bir garip geldi lan bana. Vallahi bu garip geldi. Neyse. Oha. Shader'da gözükmüyor. Neyse. Şu an beyler burayı yaptık yani. Bir dahaki yere de salonumuzu yapacağız. Hatta salona bir başlasak mı? Sadece taslağı atıyorum abi şu an. Yok lan, bunu niye biz böyle yaptık? Bir an salonu unuttum. Evin taslağı abi.
Ama şu an evet yani taslak cidden abi. Böyle burayı kapatıyorum beyler. Daha ileride odalar var da. Bizim ev üç artı bir olduğu için. Neyse beyler o zaman mutfağımızı da yaptık. Videolarda hızlandırılmış bir şekilde sıkılmadan ee, koyacağım. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel bir seriye başlamıştık. Şimdi bu da bir seri ama bunda e, kendi evimizden evimizin bölümünün ikinci bölümü mutfağı yaptık. Artık diğerinde de salonu yaparım. Ama diğer videoyu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Çok güzel bir seriye başlamıştık. Survival. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz daha çok like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.